Sabahın Sultanı Seda Sayan da bugün Ali çok duygulandı. Ali'nin duygulanma sebebi bugün Ayşe'nin Ali'ye hazırlamış olduğu sürpriz hediyelerdi. Bugün Ayşe kapıdan Ali ile evlendiği ilk günkü gelinliğini giymişti ve Ali'ye bu çok duygusal gelmiş ve Ali adeta etkilenmişti bundan. Ayşe'nin amacı da budu ya, Ali'yi tekrar eski günlere geri döndürmekti. Ali bir an olsun yutkundu ve eski mutlu olduğu günlere geri döndü. Bir an eski günleri gözünün önünden film şeridi gibi geçmeye başladı. Ve Ali ağzı kapalı bir şekilde duygulandı ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Seda Sayan Ali'ye sordu. Ali ne oldu oğlum dedi. Ali, abla keşke bugünler hiç olmasaydı, aynı eski zamanlar gibi olsaydık dedi.